Allah bize namazı sevdirsin. Peygamber Efendimiz'e Sakif kabilesi Müslüman olmak için geldiler. Sakif kabilesi. İslam'a girmek için geldiler. Resulullah'a dediler ki ya Muhammed, biz senin dinine girmek istiyoruz. Seni sevdik. Senin ahlakın çok güzel. Fakat biz senden Müslüman olmadan önce üç şey konusunda bizi rahat bırak. Yani başka Müslümanlardan isteyip de bizden istemeni istemiyoruz. Üç şey var. Üç şey bize zor gelecek. Nedir dedi Resulullah? Bir, bu tarlalardan, bağlardan, hurmalardan öşür alıyormuşsun sen. Zekat yani. Öşür alıyormuşsun ya Muhammed. Bizden öşür alma dediler. Başka? İnsanları savaş için cihada çağırıyorsun. Ülkeni korumak. Biz uzaktayız, bizi çağırma dediler. Gelemeyiz, boşuna günaha girmeyelim. Başka? Bir de bizden 5 vakit namazı isteme dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizin öşür istemeyin demenizi anlarım. İnsan malı sever. O zaman zekat da tam farz olmadı demek ki. Öşür, Peygamberimiz aleyhisselam istiyor ya, İslam'a yardım edin. Öşür istemeyin diyebilirsiniz. Cihat, can tatlı, Medine uzak, bizi çağırma diyebilirsiniz. Bunu da anladım. Ama namazsız bir din yoktur dedi. Namazsız din yoktur. Secdesi olmayan bir dinde hayır yoktur dedi Peygamberimiz. Namazı olmayan bir dinin hayrı yoktur dedi. Ey Müslümanlar, namazınız olmayınca size neyin hayır dokunacağını zannediyorsunuz? Hadi gelin şu cuma gecesinde muhterem hocamızın o güzel sesinden kalplerimiz yumuşasın diye bu güzel gecede gelin bir Kur'an-ı Kerim daha kıymetli hocamız Hafız Ferhat Kars, Maltepe Emek Camii İmam Hatibi muhterem hocamızdan bir aşrı şerif daha dinleyelim. Buyurun. Cenab-ı Hak ölmüşlerimizi affeylesin. Bizim de bütün geçmiş günahlarımızı bağışlasın. Kıymetli kardeşlerim, dinin direği, Peygamber Efendimizin mübarek hadisi şerifleri. Dinin direği namaz. Müminin miracı namaz. Gözümün nuru namaz diyor. Üç ayrı hadisi şerif. Bunların üçü de Resulullah'ın sözü. Dinimizin direğidir namaz. Gözümüzün nurudur namaz. Kardeşlerim, ve müminin miracıdır. Allah Resulü'nün o yüceldiği yüce makamların yolunu açar bir Müslümana namaz. Ve namaz ibadeti bizi bir defa hani Şartları var ya, o şartlarına da baktığımız zaman neye hazırladığını görürsünüz. Eskiden çocuklara, hatırlıyor musunuz, 32 farz ezberletilirdi. Şimdi son zamanlarda bunu terk ettiler. Anneler, babalar, yavrularınıza daha 3-4 yaşlarındayken 32 farzı ezberletin. Öğretin. Boş verin o <clears throat> bir ayete 1,5 saat kendi konuşuyor Ağustos böceği gibi. Ama peygamberin iki hadisine dayanamayan tipler var ya, siz onları bırakın. Onların ne kendilerine hayırları var, ne bu ümmeti Muhammed'e hayırları var. Peygambersiz din arayan ve Resulullah'ın hayatını aradan çekip kendi boş yorumlarını millete İslam diye yutturmaya çalışan Abdülhamit döneminde de bunlar vardı. Ta Resulullah'tan sonra da bunlar vardı. Allah bunların şerrinden ümmeti Muhammed'i korusun. Değerli kardeşlerim, 32 farz nedir biliyor musunuz? Bir Müslümana ibadetlerini, kulluğunu yerine getirmesi için ölene kadar bir Müslümana yetecek ibadetleri anlatır. 32 farz bu ya. 12'si namazdan, değil mi? 6'sı imandan, 5'i İslam'dan, 4'ü abdeste, 3'ü gusülde, 2'si teyemmümde. Bak bunları öğrenen bir çocuk, bunların da maddeleri var. Her birini anlatıyoruz değil mi? Hadesten taharet, namazın şartlarına bakın. Daha namaza durmadan, namaza durmak için, namazı hak etmek için, namaz kılmaya hazır olmak için bir Müslümanda bulunması gereken şart. Neymiş? Bir, hadesten taharet. Ne demek hadesten taharet kardeşlerim? Hadesten taharet, görünmeyen manevi pislikten kurtulma. Kirlenmişlik, zayıflamışlıktan, virüslü dosyaları temizliyorsunuz. Ruhunuza format atmak. Necasetten taharet nedir? O da görünen pisliği temizleme. Namaza mani olacak kadar. Ne kadar hocam? Efendim diyor ki iç çamaşırıma birkaç damla işte kaçırdım diyor. Hastayım diyor. Kardeşlerim şu avucunuzun içi var ya, parmaklarınızı çıkarın. Avucunuzun içi, kadın olsun erkek olsun. Avucunuzun içi kadar yerin ıslanması namazı kurtarır. Burayı geçerse o çamaşırla, o elbiseyle namaz olmaz. Sadece idrar değil, kan da pistir İslam'a göre. Toprak, çamur, yağlı boya, bunlar namaza mani değildir.
Abdeste mani olabilir yağlı boya. Hani oje gibidir. Mesela oje, abdest alınmaz ojeyle. Ojeyi sürmeden eğer biri sürüyorsa bana sorarsanız ben kabul etmem. Ama ben biraz o konuda ham sofuyum. Kendime öyle söyleyeyim. Hadi siz bana kızmadan ben kendim söyleyeyim. Ben o konuda biraz gelenekçiyim yani. Dedelerimin, babalarımın düşündüğü gibi düşünmeyi severim. Ama insan kendini öyle güzel görüyorum falan filan, kendine öyle istiyorsa abdestinizi alın. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Yapın da demiyorum ama yapmak istiyorsanız yapın. Abdest olmaz. Hocam abdest bozulunca ne olacak? Sileceksin valla. Yeniden abdest alacaksın. Namaz kılmak için. Bakın dikkat edin. Kına abdeste mani değildir. Ama oje abdeste manidir. Elin oğlu bunları boşa bulmuyor. Seni ibadetten soğutmak için öyle şeyler ki çocuklara bağcıklı ayakkabıyı sevdiriyorlar modayla. Ben size söyleyeyim. Bunda sinsi bir tuzak var. Lavaboların yüksek yapılması, bağcıklı ayakkabılar hepsi namazdan bizi koparmak için. Hepsi sinsi bir tuzak. Bu benim suizannım. Kötü düşüncem. Haklarında kötü düşünüyorum. O mimarların hepsine. Ya kardeşim abdest almak için ya sağlam adam bacağını kaldıramıyor o kadar. O kadar yüksek lavabo olur mu? Bu evde hiç mi namaz kılınmayacak? Hiç mi namaz kılınmayacak ya? 70 santim olsa ölür müsün? Olmaz diyor. 90 santimin altın olmaz. Ne var? Ayet mi var? Derdi başka. Bu evde namaz kılınmasın. Ben kaç evde dikkat ettim. Birçok Müslümana misafir olduğumuzda namaz kılıyoruz evinde. Ya tuvaletine bakıyorum kıbleye doğru ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.